Şimdi ama bu adalet tecelli etmeyecek anlamına gelmez ki. Adalet işleyecek. Yani bugün şimdi Mudanya'daki konuşmamda söyledim. Adalet hava ve su gibi, ben yaşayamam adaletsiz yani. Siz de yaşayamazsınız. Babamız da annemiz de yaşayamaz.
Kimse yaşayamaz.
Aynen öyle.
Eğer adalet yoksa niye?
Evet. Aynen öyle anacığım.
Niye yaşayalım?
Aynen öyle anacığım. Yani bu adalet tecelli etmek zorunda.
Bu etmeli, etmeli.
Bitti. Bitti.
Adalet tecelli etmeli.
Ha, ondan sonra yanlış anlamayın. A, B, partideki hesap vesaire. Yani ben onlar görülür, konuşulur, bakılır, altı görünür, üstü anlaşılır, bakılır yani.
Bizim
Allah sabır versin.
Bütün milletimizin vicdanı sızladı, kalbi ağırdı. Yani herkes acınızı paylaşıyor, bunu söyleyeyim.
Allah razı olsun.
Yani kalben bunu hissederek insanlarımızın evinden başlayıp, kendi evimizden başlayıp böyle kademe kademe her yerden duyduğumuz duygu bu. Yani evladınızı millet evlat yaptı, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun efendim.
İkincisi, ben yani hukuk, adalet hususunda zaten hani genel başkanımızın ifadelerini biliyorsunuz. Onları tekrar etmek istemiyorum.
Evet.
Bu anlamda hem onun sözleri doğrultusunda hem de bizim insani tarafımızla bunun araştırılması, hesabının sorulması hepimizin adalet adına, hukuk adına borcumuzdur size karşı. Onu da ifade edeyim.
Allah razı olsun.
Yani bu hani bu duygumuzu lütfen bilin.
Allah bin kere razı olsun efendim. Sağ olun, var olun.
Allah gani gani rahmet etsin.
Amin.
Eşine, çocuklarına, torununuza, torunlarınıza, sizlere, anneciğimize, size, tüm abla, kardeş, hepinize sabır.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Ne demek?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Dua ediyoruz. Yani Allah bir daha yaşatmasın. Bu acılarla ülkemiz dönem dönem test oluyor ama gerçekten yakışmıyor ülkemize.
Amin. Amin. Amin.
Yani böyle delikanlılara, böyle filizi kuvvetli insanları böyle yok eden anlayış memleketimize yakışmıyor.
Ah.
Şimdi ama bu adalet tecelli etmeyecek anlamına gelmez ki. Adalet işleyecek. Yani bugün şimdi Mudanya'daki konuşmamda söyledim. Adalet hava ve su gibi, ben yaşayamam adaletsiz yani. Siz de yaşayamazsınız. Babamız da annemiz de yaşayamaz.
Kimse yaşayamaz.
Aynen öyle.
Eğer adalet yoksa niye?
Evet. Aynen öyle anacığım.
Niye yaşayalım?
Aynen öyle anacığım. Yani bu adalet tecelli etmek zorunda.
Bu etmeli, etmeli.
Bitti. Bitti.
Adalet tecelli etmeli.
Ha, ondan sonra yanlış anlamayın. A, B, partideki hesap vesaire. Yani ben onlar görülür, konuşulur, Bakılır, altı görünür, üstü anlaşılır, bakılır yani.
Koltuk kavgası vardı, ne koltuk sevdası vardı, ne böyle bir hevesi vardı. Çünkü rahattı kafası. Emindi. Kimsenin ne koltuğunda kavgası vardı. Herkes kendi kendine gelin güve oldu. Ben içime taş basarak ben oğlumun toprağıyla duruyorum. Oğlum güzel insan yetiştirmek için, insanları güzel yere çekmek için uğraştı.
Öyle, öyle,
Bu mu olmalıydı sonucu? Sonucu bu mu olmalıydı?
öyle, öyle.
Böyle.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne demek? Biz annemizle babamızla beraberiz. Gelemediğinizi söylediler. Ben de bir sesinizi duyayım istemiştim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz eşinizin, evlatlarınızın, sizin hukuk, adalet arayışında biz yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyorum. Burada az önce annemize babamıza da ifade ettim. Hem genel başkanımızın bu konudaki hassasiyeti ve düşüncelerini biliyorsunuz. Hem onu temsil etmek adına hem de kişisel olarak da <clears throat> hukuk ve adalet hususundaki kararlılığımız adına Sinan hocamızın, sizlerin hakkını, hukukunu sonuna kadar arayacağımızı ve takipçisi olacağımızı lütfen bilin.
Evet, evet.
Hem bunu beyan etmek için, hem acınızı paylaşmak için, hem Sinan hocamızın bütün milletimizin kalbine girdiğini, vicdanında onun için mücadele edeceğini hissettirdiğini de bilmenizi istiyoruz.
Hepimizin evladı oldu. Hepimizin evladı oldu.
Yani annem yani bu duygularımız lütfen sizde kalsın, olsun.
Evet, evet.
Dertleşiriz, sohbet ederiz.
Sağ olun.
Allah şahittir ki koşar geliriz.
Sağ olun.
Çünkü Sinan hocamızın bu olayı memleketi adına çok sorgulanması gereken tarafları var. Hepimizin sorumluluğu.
Evet, aynen öyle.
Yani hepimizin sorumluluğu. Bunu hepimizin kabul ettiğini biliniz. Burada il başkanımız, ilçe başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Mustafa Bey, hepimiz beraberiz. Herkes aynı duygularını paylaşıyor. Size selamlarını, saygılarını iletiyor.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim. Siz de gelen bütün arkadaşlara selamlarımı iletin.
Rica ederim. Tabii ki, tabii ki.
Gelişiniz, başsağlığınız, yanımızda duruşunuz bizim için çok değerli, çok kıymetli.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Onur duydum kabul ettiğiniz için.
Çok değerli yani bu bizim için.
Çok teşekkür ederim.
Dediğiniz gibi, sizin ifade ettiğiniz gibi bu bir kişinin değil, bu milletin meselesi artık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Herkes elini vicdanına koyacak.
Yani biz bunların hukukla, adaletle çözümüne kavuşturamazsak milletçe başımız aşağı eğilir, bak söyleyeyim yani. Milletçe, çünkü yani bu tür olaylar Katledilen, geçmişte de katledilen insanlarımız oldu.
Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Çok kıymetli insanlar. Hala faili meçhul şeklinde kenarda köşede tutuluyor.
Evet, evet,
Ve inanın onlar adına hepimizin başı öne eğiktir.
evet,
Sinan hocamız için de başımız öne eğilsin istemiyoruz.
evet. İnşallah eğilmeyecek.
İnşallah bu konuda hep birlikte çözüm bulacağız.
İnşallah. Ben ona inanıyorum.
Tekrar yanınızda olduğumuzu, evlatlarınızın yanında olduğumuzu, acınızı paylaştığımızı lütfen bilin. Bir telefon mesafede olduğumuzu da bilin. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Öyle.
Aile hala acılı malum.
Evet.
Basına kapalı gerçekleşti ziyaretiniz. Nasıllar? Neler konuşuldu içeride?
Dertleştik, acıyı paylaştık. Adalet tecelli etmeden tabii ki burada insanların yüreğine su serpilmez. Memleketimizin her hanesine, Sinan hocamızın da, onun anneciğinin, babasının, eşinin de her hanesine adalet diliyorum. Allah memleketimizi adaletsizlikten korusun.
Efendim tetikçi hala yakalanmadı. Aile katiller mecliste dedi. Siz neler düşünüyorsunuz?
Yani dediğim gibi Allah memleketimizi adaletsizlikten korusun.
Peki Bahçeli'nin Sinan Ateş sorusuna işine bak cevabı.
Ben bu konuda yavaş yavaş. Ben bu konuda sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben bu konuda genel başkanımızın ve özellikle diğer liderlerin söylediklerine bakın diyorum. Ne diyorlar? Mutlaka adalet için mücadele edeceğiz diyorlar. Ben de kendilerine söyledim. Hem onu temsil ediyorum hem de şahsım adına da ben dahil bütün herkes adaletin tecelli etmesi için bu sürecin, Sinan hocamızın bu sürecinin takipçisi olacağız. Bu ülkede faili meçhulden nice ailelerin canı yandı. Hala faili meçhul dolaplarında duruyor. Bu ve bu tür süreçleri memleketimize yaşatmayacağız.